Biraz sonra gideceğiz inşallah. Evet. Merhaba. Gençler, merhaba. Bunlar benim akrabalarım. Sen de hoş geldin. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun. Ya sen haber etmedin mi? Herkes orada duruyor. Gel. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Siz de beraber geldik. Pamukkale Kaymakamımız. Hoş geldiniz. Selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Ve rahmetullahi ve berekatühü ala sahibi hazret kerim. Allah rızası için El Fatiha. Afiyet olsun.
Allah razı olsun başkanımıza. Hani bu şeyi yaptı. Hem hayır olarak hem de milletin toplanması, birbirini görmesi, birbirinin yakınlaşması. Çok teşekkür ederim. Başkanımız zaten buralı. Kendi buralı. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Pamukkale Belediye'mizden tekrar bizleri eski günleri yaşattı. Topluluğu sağladı. Birlik olmamızı sağladı. Her zamanki gibi inşallah gelecek Ramazan aylarımızda yine böyle topluca, kardeşçe iftar yemekleri yaparız.
Sayın Kaymakamımıza ve belediye başkanımıza bu konuda teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Bolluk, bereket içinde dünya barışının yaşandığı, huzurun, mutluluğun, hakikatin, güzelliklerin hep birlikte yaşandığı mutlu günler temenni ediyorum. Kıymetli muhtarımıza, değerli kaymakamımıza, sevgili kardeşim Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örki'ye bu organizasyona, bu iftar yemeğine vesile olmaları sebebiyle de ayrıca teşekkür ediyorum.
Tabii iftar sofralarında coşkuyu gördük de buradaki coşku bir başka. Allah razı olsun hepinizden. İnsanın kendi köyüne de geldiği vakit böyle geçmiş ta çocukluk çağlarındaki arkadaşlarımızı, akrabalarımızı yüzleri güleç, kalpleri neşe içerisinde gördüğü vakit bizim de gönlümüz, kalbimiz neşe buluyor, huzur buluyor.
Sayın Kaymakamım, şunu da ifade etmek isterim. Şu anda çatısı altında bulunduğumuz pazar yerimiz bu ilk program oldu. Nasip böyleymiş. Önüne kurdele koyup açılış yapmak nasip olmadı. Ama Ramazan ayında sizlerle birlikte böylesine güzel bir iftar sofrasında buluşmak ve kavuşmak nasip oldu. İnşallah Yüce Rabbimden temennimiz, duamız şudur. Bu tesisimizin içerisinde sizlerin mutluluğunu arttıracak, sizlerin yüzlerinin gülmesini inşallah coşturacak nice nice güzel programları hep birlikte icra edelim.
Denizli'de Ramazanlar, Ramazan bir başka güzel geçiyor. Birlik beraberlik içerisinde mahallede Büyükşehir Belediyesi'nin ve Pamukkale Belediye'mizin vatandaşlarımızı bir araya getirmekle ilgili bir organizasyonda sevgi paylaştıkça çoğalıyor. Bugün hep beraber burada hepimizin yüzü gülüyor. Neşe içerisinde bu Ramazanımızı, orucumuzu açtık. Allah gördüğümüzden geri koymasın ve Ramazan bayramına hayırlısıyla kavuşmak nasip etsin.